Merhaba arkadaşlar, eis yayınları birinci kitap, e, föyümüz yirmi iki, üslü ifadelerin ilk e, föyüyle başlıyoruz. Aynı sayının birden çok kez yan yana toplamını bulmanın kolay yolu nedir arkadaşlar? Çarpma. Bakın burada ikiden kaç tane var? üç tane. Dolayısıyla bunu üç çarpı iki. beşten kaç tane var arkadaşlar? yirmi tane. Dolayısıyla bunu da beş çarpı yirmi şeklinde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Peki birden çok kez yan yana çarpımları kolay yolu nedir arkadaşlar? İşte burada üslü ifadelere giriş yapacağız arkadaşlar. A gerçek sayı, n doğal sayı olmak üzere n tane A sayısının çarpımına A'nın n'inci kuvveti denir ve A üzeri n şeklinde gösterilir arkadaşlar. Bakın A üzeri bir, bir tane A. A kare neydi? A çarpı A. A küp nedir? A çarpı A çarpı A. A üzeri n ne olacak arkadaşlar? N tane A'nın çarpımı olmuş olacak. Örnek olarak bakın burada beşten kaç tane var? dört tane. Bunu beş üssü dört şeklinde ifade edebiliriz. bir bölü ikiden kaç tane var? üç tane. Dolayısıyla bir bölü ikinin kübü. Eksi bir bölü üçten iki tane var bakın. Bunu da eksi bir bölü üçün karesi şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Örnek birdeyiz arkadaşlar. Bakın burada bir bölü ikiden kaç tane var arkadaşlar? üç tane. Toplam durumunda olduğuna göre bunu üç çarpı bir bölü iki şeklinde ne yaptım? Yazdım. Eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. Bunun anlamı neydi? bir bölü ikiyi dört defa yan yana çarpmak demekti arkadaşlar. Yani bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Burası ne geldi arkadaşlar? üç bölü iki eksi. Buradaki çarpma işlemini yaparsak buradan da bir bölü ne gelir? on altı gelir. Bunu sekiz ile çarpıp paydalarımızı eşitleyelim. üç çarpı sekizden yirmi dört eksi bir çarpı birden bir bölü ortak paydamız ne oldu? on altı. Yani bu da yirmi üç bölü on altıya eşittir. Örnek ikiye geldik. Ö S Y M'nin iki bin yirmi iki T Y T sorusu. Mine tahtaya yazdığı aşağıdaki beş sayıdan her birini üslü sayı olarak ne yapıyormuş? İfade ediyormuş arkadaşlar. Mine bu sayılardan birini tahtadan sildikten sonra kalan dört sayıdan her birinin ya tabanında ya da kuvvetinde üç sayısına eşit olduğunu görüyor. Buna göre Mine'nin tahtadan sildiği sayı kaçtır arkadaşlar? Öncelikle bunları üslü ifade şeklinde yazalım arkadaşlar. sekiz nedir? ikinin kübü. dokuz arkadaşlar ne olur? üçün karesi. otuz altıyı nasıl yazarız? dört çarpı dokuz yani ikinin karesi çarpı üçün karesi şeklinde yazabiliriz. altmış dört nedir arkadaşlar? dördün kübü şeklinde yazabiliriz. seksen bir de nedir? üç üzeri dörttür. Ne diyordu bize? Tekrar okuyalım. Bu sayılardan birini tahtadan sildikten sonra kalan dört sayıdan her birinin ya tabanında ya da kuvvetinde arkadaşlar üç olduğunu görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bakalım arkadaşlar. Bakın burada dikkat ederseniz üç var. Buraya bakıyoruz. Burada üç var arkadaşlar. Buna bakıyoruz üç var. Buraya bakıyoruz üç var. Demek ki sileceği sayı arkadaşlar nedir? otuz altı. Doğru cevap C.
A sıfırdan farklı olmak üzere arkadaşlar bir gerçek sayının sıfırıncı kuvveti nedir? Daima bire eşittir. N eleman R olmak üzere arkadaşlar birin n'inci kuvveti nedir? Daima bire eşittir. N sıfırdan farklı olmak üzere sıfır üzeri n nedir? sıfıra eşittir. sıfır üzeri sıfır ise neydi arkadaşlar? Belirsizdi, bir değeri yok. N tam sayı olmak üzere eksi birin n'inci kuvvetlerinde arkadaşlar eğer n çiftse artı bire eşittir. N tekse eksi bire eşittir. Örnek üçe geldik. iki bölü yedinin sıfırıncı kuvveti. Bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi arkadaşlar? bire eşitti. Eksi. Eksi bir üzeri yetmiş dokuz. Tek kuvvetleri neydi arkadaşlar? Eksi birin eksi bire eşitti. Artı. Eksi birin bakın çift kuvveti. Bu da ne olacak? Artı bir olmuş olacak. O halde bir. Eksi eksi birden burası da artı bir oldu. Bir artı bir de burada var. Toplarsak arkadaşlar buradan sonucu üç olarak bulmuş oluruz. Örnek dörde geldik arkadaşlar. Bakın bir üzeri bin bir arkadaşlar nedir? birin bütün kuvvetleri neydi? bire eşitti. Eksi. Burada dikkat edin. Eksi birden kaç tane yan yana çarpılmış arkadaşlar? bin bir tane. Yani eksi bir üzeri bunu bin bir şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Eksi birin tek kuvveti neydi? Eksi bire eşitti. Dolayısıyla bir eksi, burayı da ne bulduk? Eksi bir. Pi üzeri sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Artı bir de burada var arkadaşlar. Üst kısımda bakın bir artı birden iki geldi. Payda da iki geldi. Böldüğümüz zaman sonuç birdir. Negatif üs a sıfırdan farklı olmak üzere a sayısının çarpma işlemine göre tersi a üzeri eksi bir, yani neydi arkadaşlar hatırlayın bir bölü a'ya eşitti. A üzeri eksi n ifadesi bir bölü a'nın n'inci kuvvetine, bu da bir bölü a üzeri n'e nedir? Eşittir. iki üzeri eksi üç arkadaşlar. Bakın bu ifadeyi ben bir bölü ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla bu da bir bölü ikinin kübü, yani bir bölü sekize nedir? Eşittir. Veya buna bir örnek verelim arkadaşlar. iki bölü üçün eksi ikinci kuvveti arkadaşlar. Bakın bu eksi ne yapıyor? Bunu ters çeviriyor. üç bölü ikinin ne oldu? Artı ikinci kuvveti. Dolayısıyla bu da neye eşittir arkadaşlar? üçün karesi bölü ikinin karesinden dokuz bölü dörde eşittir. Örnek beşe geldik arkadaşlar. Bakın üç üzeri eksi iki ifadesi var. Bu da neydi? bir bölü üçün karesi şeklinde yazabiliyorduk. Yani bu ifade bir bölü dokuza nedir? Eşittir. Diğer ifademiz bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti. Bu eksi ne yapıyordu? İçindeki ifadeyi ters çeviriyordu. Yani iki bölü birin birinci kuvveti yazabiliriz. Bu ifadede ne olur? ikiye eşit olmuş olur. Paydada arkadaşlar on beş üzeri eksi bir var. Bu da neydi? bir bölü on beş üzeri artı bire eşitti. Eksi ikinin arkadaşlar eksi ikinci kuvveti. Eksi önce bunu ters çevirsin bakın. Eksi bir bölü ikinin ikinci kuvveti gelmiş olur. Dolayısıyla eksi bir bölü iki yan yana iki defa çarp demek bu. Yani eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki, bu da ne olur arkadaşlar? bir bölü dörde eşittir. Şimdi bulduğumuz değerleri burada yerine yazalım arkadaşlar. İlk ifadeyi ne bulduk? bir bölü dokuz. İkinci ifadeyi ne bulduk? Artı iki bölü.
Bu ifade bir bölü on beşe eşitti. Bu ifadeyi de arkadaşlar ne bulduk? bir bölü dört olarak bulmuş olduk. Şimdi yukarıda payda eşitlersek dokuz çarpı iki on sekiz, bir de burada var. on dokuz bölü ne geldi? dokuz bölü. Burada payda eşitleyelim arkadaşlar. dört buradan geliyor, on beş buradan, on dokuz bölü buradan da ne geldi? altmış. O halde on dokuz bölü dokuz çarpı ters çevirip çarpıyorum. altmış bölü ne gelir? on dokuz. Bunlar giderse arkadaşlar buradan sonucu altmış bölü dokuz olarak buluruz. Örnek altıya geldik. Alper iki oyun çarkı hazırlıyor. Bu çarkta dört eş bölmeye ayırıyormuş arkadaşlar. Birinci çarktan seçilen sayılar taban, ikinci çarktan seçilen sayılar üst olacak biçimde üslü sayılar yazılıyor. Aşağıdakilerden hangisi bu sayılardan birinin değeri değildir diye bize sormuş arkadaşlar. Yani ilkini buradan alacağız, ikincisini buradan arkadaşlar. Tabanımız buradan, üssümüz buradan. Dolayısıyla biri elde edebilir miyiz arkadaşlar? Bakın buradan beşi almış olalım birinci çarktan. İkincisinde de sıfır aldığım zaman beş üzeri sıfırdan ne gelir? bir gelmiş olur. B seçeneğine bakalım arkadaşlar. Birinci çarktan üçü aldım. İkinci çarktan eksi biri alırsam üç üzeri eksi bir nedir? bir bölü üç. Dolayısıyla bu da gitti. seksen bir dursun arkadaşlar. yirmi beşi elde edebilir miyiz bakalım. beş aldım bakın buradan. beşi aldım. Buradan da ikiyi aldım. Zaman beşin karesinden ne oldu? yirmi beş. E seçeneğine bakalım arkadaşlar. İlkinden eksi ikiyi alsam bakın. İkincisinden de neyi alabiliriz? Eksi biri alabiliriz bakın. Dolayısıyla bu ifadede eksi bir bölü ikiye nedir? Eşittir. Peki seksen biri elde edebilir miyiz arkadaşlar? seksen bir için buradan üç almam lazım. İkincisinde dört almam lazım. Bakın burada dikkat ederseniz dört yok. Yani dolayısıyla seksen biri ne yapamayız? Elde edemeyiz. Doğru cevap C. Üslü sayılarda dört işlem arkadaşlar. Öncelikle toplama ve çıkarma. Üslü sayılarda taban ve üssü aynı olan ifadeler katsayıları toplanır veya çıkarılır arkadaşlar. E dikkat ederseniz A üzeri M, A üzeri M, A üzeri M. Dolayısıyla bunları toplayabiliriz bakın. K artı N eksi olduğu için de P'yi ne yapıyorum? Çıkarıyorum arkadaşlar. K artı N eksi P çarpı A üzeri M. Ya da A üzeri M ortak parantezine alıyormuş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Örnek yediye geldik bakın. üç üzeri beş eksi eksi bir bölü üç üzeri eksi beş var. Öncelikle şu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Yukarıdaki eksi ne yapıyordu? İçindeki ifadeyi ters çeviriyordu bakın. Eksi üç bölü bir olur. Bunun üzeri artı beş olmuş olur. Eksi bir sayı arkadaşlar. Dikkat edin, tek kuvvet olduğu için bu negatif gelmiş olacak. Yani eksi üç üzeri beşe eşittir buradaki ifade. O halde yazalım. üç üzeri beş vardı zaten eksi. Buradaki ifadeyi de eksi üç üzeri beş olarak ne yaptım? Buldum arkadaşlar. Dolayısıyla bu eksi bu eksiyi ne yaptı? Artı yaptı. üç üzeri beş artı üç üzeri beş gelmiş oldu. O halde pay kısmı arkadaşlar bakın üç üzeri beş ile üç üzeri beşi toplarsam iki tane üç üzeri beş gelmiş olur. Şimdi paydaya bakalım. dört tane üç üzeri beş var arkadaşlar. Burada da iki çarpı eksi üç üzeri beş var. Öncelikle eksi üç üzeri beş arkadaşlar. Tek kuvvet olduğu için eksi gelecek. Eksi üç üzeri beşe eşittir. Bir de bunu iki ile çarparsak arkadaşlar ne olur bakın.
dört çarpı üç üzeri beş, iki ile çarptığım zaman eksi iki tane üç üzeri beş gelmiş olur. Yani dört taneden iki tanesini çıkarırsam iki tane üç üzeri beş de paydada gelmiş olur. İki ifade de aynı olduğu için arkadaşlar buradan sonuç bir gelir. Üslü sayılarda çarpmaya geldik arkadaşlar. Tabanları aynı olan üslü sayıların çarpımında üstler aynı tabanda ne yapılır? Toplanır. Bakın tabanlarımız aynı. Üstleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. Tabanları farklı fakat üstleri aynı olan sayıların çarpımında tabanlar aynı üst altından arkadaşlar ne yapılır? Çarpılır. Bakın bu sefer üstlerimiz aynı. O halde tabanları ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. A, B, C üzeri M şeklinde gösterebiliriz. Örnek sekize geldik. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulunuz demiş arkadaşlar. İlk olarak bakın burada üç üzeri eksi yedi var. Çarpı üç üzeri sekiz var arkadaşlar. bir bölü üç üzeri eksi iki. Burada üstteki eksi ne yapıyordu? Bunu ters çeviriyordu arkadaşlar. Yani üç üzeri artı iki olarak bu ifadeyi yazabilirsiniz. Tabanlarımız aynı. Üstleri toplayalım. sekiz, iki daha on. yedi çıkardığım zaman üç üzeri üçten burası ne geldi arkadaşlar? yirmi yedi gelmiş oldu. Burada ise a küp var. Eksi a'nın karesi var arkadaşlar ve eksi bir bölü a'nın küpü var dikkat ederseniz. İlk ifadeyi aynen yazıyorum. A küp. Eksi bir sayının çift kuvvetini alacağım için bu artı a kare olarak arkadaşlar yazabiliriz. Eksi bir bölü a'nın küpü arkadaşlar. Bu ifadeyi ise bakın tek kuvvet olduğu için eksiyi yazdım. bir bölü a küp şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Dolayısıyla a küple buradaki a küp arkadaşlar gitmiş olur. Eksiyle de a kareyi çarptığım zaman sonuç ne gelir? Eksi a kare gelmiş olur. C seçeneğine bakalım. iki üzeri a, beş üzeri a. Bu iki ifadeyi çarptığım zaman arkadaşlar üstler aynı. Tabanları çarptım bakın. on üzeri a gelir çarpı on üzeri eksi a. Dolayısıyla bu on üzeri ne oldu? sıfır oldu arkadaşlar. Bu da bire nedir? Eşittir. on faktöriyelin karesi var arkadaşlar burada. on faktöriyelin karesi. Burada üssümüz eksi. Dolayısıyla paydaya atıyorum arkadaşlar. dokuz faktöriyelin karesi şeklinde ne yapabilirim? Bu ifadeyi yazabilirim. Bakın bu iki ifade de iki olduğu için bunları ortak olarak yazabiliriz. on faktöriyel bölü dokuz faktöriyelin karesi şeklinde yazabilirim. on faktöriyel neydi arkadaşlar? on çarpı dokuz faktöriyel bölü dokuz faktöriyelin karesi olmuş olur. Buradan dokuz faktöriyeller gider. onun karesinden arkadaşlar sonucu yüz olarak buluruz. Üslü ifadelerde bölme arkadaşlar. Tabanları aynı olan üslü sayıların bölümünde aynı tabanda payın üssünden paydanın üssü ne yapılır arkadaşlar? Çıkarılır. Bakın P yukarıya negatif olarak geçiyor. A üzeri M eksi P şeklinde yazılır. Tabanları farklı, üstleri aynı olan üslü sayıların birbirine bölümünde arkadaşlar aynı üs altındaki payın tabanı paydanın tabanına ne yapılır? Bölünür arkadaşlar. Bakın üstlerimiz aynı. Dolayısıyla bu A ile B'yi ne yapıyoruz? Birbirine bölüp ortak üssümüzü yazıyoruz.
Örnek dokuzda aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını bulunuz demiş. A seçeneğine bakalım. Bakın pay kısmında üstlerimiz aynı. Dolayısıyla ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorum. altı üzeri altıya eşittir bölü altı üzeri beş. Dolayısıyla bu ifadeyi yukarıya üstünü negatif olarak geçireceğim. altı eksi beş geçer. Bu da altı üzeri bire eşit. Yani altıya eşittir arkadaşlar. Burada ise bakın üstlerimiz aynı. Yani ben bu ifadeyi arkadaşlar üstler aynı olduğu için beş bölü altının yedinci kuvveti olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Burada negatif ifade var arkadaşlar. Yani beş bölü altının hangi kuvveti var? Eksi altı. Tabanlarımız aynı mı? Aynı. Üstler ne yapılıyordu? Toplanır. Yani beş bölü altı üzeri arkadaşlar yedi ile eksi altıyı topladığım zaman bir gelir. Yani buradan sonuç ne olur? beş bölü altı olur. Örnek ona geldik arkadaşlar. A sayısı A tane A'nın çarpımı. Yani üslü ifadenin tanımı arkadaşlar. A üzeri A şeklinde ne yapıyorduk? Bunu yazıyorduk. Dikkat ederseniz B sayısı ise A tane A'nın toplamı arkadaşlar. Bu ifade neydi? A çarpı A'ya eşitti. Yani bu da A karedir arkadaşlar. Bizden A'yı B'ye bölmemiz istenmiş arkadaşlar. A üzeri A ifadesini A kareye ne yapacağım? Böleceğim. Tabanlarım aynı olduğuna göre ortak tabanda bakın. Üssümüz olan A'dan ne yapıyorum? ikiyi çıkarıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla A üzeri A eksi iki eşittir. Doğru cevap Adana. Üssün üssü, üslü sayıların üssü alınırken üsler ne yapılır arkadaşlar? Çarpılır. Bakın A üzeri N'nin M'inci kuvveti N ile M'yi ne yapabiliriz arkadaşlar? Çarpabiliriz. A üzeri N M'ye eşittir. Ya da bunları istiyorsanız arkadaşlar yerde değiştirebilirsiniz. A üzeri M'nin n'inci kuvvetine nedir? Eşittir. Örnek on bir. Aşağıdaki ifadelerin eşitini bulunuz demiş. Bakın üçün karesinin beşinci kuvveti üssün üssü. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Üsleri çarpıyorduk. iki çarpı beşten ne olur bu ifade? üç üzeri ona eşittir. B seçeneğinde arkadaşlar bakın burada eksi üçün kübünün altıncı kuvveti var. Bu eksi bir sayı arkadaşlar. Kübünü aldığımız zaman ne gelecek bakın? Eksi. altıncı kuvvet çift bir sayı olduğu için ne olacak? Bu artıya dönecek. Bir kere işaretimiz artı olacak. üç üzeri arkadaşlar üssün üssü olduğu için hemen çarpıyorum. üç ile on altının çarpımından bu ifadede üç üzeri on sekize nedir? Eşittir. C seçeneğinde sayımız eksi fakat onuncu kuvvet çift olduğu için artıya dönüşecek. Dolayısıyla hemen direkt iki üssü üssün üssünü hemen çarpıyorum. üç ile onun çarpımından bu ifadede iki üzeri otuza nedir arkadaşlar? Eşittir. Bakıyoruz D şıkkında e, ifademiz negatif. Tek kuvvet olduğu için eksi gelecek. Önce eksiyi yazıyorum. iki üzeri dört ile beşi çarptığım zaman eksi iki üzeri yirmiye nedir arkadaşlar? Eşittir. E seçeneğinde arkadaşlar eksi bir bölü üçün karesi. Kare olduğu için burası artıya dönüşmüş olacak. Yani bu ifade ne olacak? bir bölü üçün karesi. E bunu da yukarı alırsam üç üzeri eksi iki olur. Yani bu ifade üç üzeri eksi ikinin üçüncü kuvveti olmuş olur. Dolayısıyla direkt üssün üstünü alabiliriz. üç üzeri ne olur arkadaşlar? Eksi altı olmuş olur.
F seçeneğinde yine buraya bakalım arkadaşlar. Eksi dışarıda dikkat ederseniz. Yani buradaki iki bu eksiği ne yapmayacak? Etkilemeyecek. Eksi dursun. bir bölü beşin karesi olmuş olur arkadaşlar. bir bölü beşin karesi. beşin karesini yukarı alırsam beş üzeri eksi iki olarak gelir. Bunun da beşinci kuvvetini bizden istemiş. Eksi bir sayı tek kuvvet olduğu için eksiği yazıyorum. beş üzeri üssün üssü eksi iki ile beşi çarptığım zaman da buradan ne geldi? Eksi on gelmiş oldu. Önemli bir noktaya geldik arkadaşlar. A üzeri n'in m'inci kuvveti eşit değildir A üzeri n üssü m'ye arkadaşlar. Örnek olarak bakın. iki üzeri üçün karesi neydi bu? iki üzeri altıdan altmış dörde eşitti. Fakat iki üzeri üçün karesi arkadaşlar. üçün karesini önce hesaplamamız lazım. Bu da iki üzeri dokuz olur. Yani beş yüz on ikiye eşittir. Örnek on ikiye geldik arkadaşlar. ÖSYM'nin iki bin on sekiz T Y T'de sorduğu soru. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol n çarpı A üzeri n sayısıyla gösteriliyormuş. Bakın örnekte dikkat ederseniz içine yazılan sayı A, yani A'mız iki. Kaç kenarımız var arkadaşlar? Üçgen olduğuna göre üç. Dolayısıyla bu ifadeyi götürüyoruz. Burada yerine yazıyoruz. N yerine üç yazdım. A üzeri yani iki üzeri üç gelir. Buradan da sonuç ne geliyor? Bakın yirmi dört gelmiş oluyor. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın şuradaki ifadede A içine yazdığımız sayı yani nedir arkadaşlar? bir. N kaç kenarlıydı arkadaşlar bu? dört kenarlı. Dolayısıyla bu ifadenin eşitini bulalım şimdi. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Yerine yazıyorum. Ne diyor bana? N çarpı N ne arkadaşlar? dört çarpı A üzeri N. A ifadesi neydi arkadaşlar? bir, bir üzeri dörtten. Dolayısıyla burası bir gelir. Burası da dört olduğundan bu çarpımın sonucu nedir? dörttür arkadaşlar. Şimdi gelelim şu ikinci ifadeye arkadaşlar. Burada içine yazdığımız sayı ne arkadaşlar? üç. Yani A üç. Kaç kenarımız var arkadaşlar? üç kenar olduğuna göre N'miz de nedir? üçe eşittir. Yine burada yerine yazıyoruz arkadaşlar bu ifadeyi. N çarpı demiş. Yani üç çarpı A üzeri N. Yani üç üzeri üç olmuş olacak. Dolayısıyla yirmi yedi çarpı üçten burası da seksen bir gelmiş olur. Bu ifadede ne oldu? seksen bir olmuş oldu. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı ne olur arkadaşlar? dört çarpı seksen bir gelmiş oldu. Bize sorulan neyi? Bu çarpımın değerini gösteren sembol aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilere bakalım. Öncelikle B seçeneğine bir bakalım arkadaşlar. B seçeneğinde dikkat edin. A neye eşittir? üçe eşittir. Kaç kenarımız var arkadaşlar? dört tane kenarımız var. Dolayısıyla bakın burada yerine yazıyorum. N çarpı yani dört çarpı A üzeri N. A dediğimiz ne arkadaşlar? üç. N dediğimiz dört. Dikkat ederseniz bakın ne çıktı? dört çarpı üç üzeri dört. Bu ifade neydi? Bu da dört çarpı üç üzeri dört. O halde doğru cevap Bursa.
Örnek on ikiye geldik arkadaşlar. ÖSYM'nin iki bin on sekiz T Y T'de sorduğu soru. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol n çarpı A üzeri n sayısıyla gösteriliyormuş. Bakın örnekte dikkat ederseniz içine yazılan sayı A, yani A'mız iki. Kaç kenarımız var arkadaşlar? Üçgen olduğuna göre üç. Dolayısıyla bu ifadeyi götürüyoruz. Burada yerine yazıyoruz. N yerine üç yazdım. A üzeri yani iki üzeri üç gelir. Buradan da sonuç ne geliyor? Bakın yirmi dört gelmiş oluyor. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın şuradaki ifadede A içine yazdığımız sayı yani nedir arkadaşlar? bir. N kaç kenarlıydı arkadaşlar bu? dört kenarlı. Dolayısıyla bu ifadenin eşitini bulalım şimdi. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Yerine yazıyorum. Ne diyor bana? N çarpı N ne arkadaşlar? dört çarpı A üzeri N. A ifadesi neydi arkadaşlar? bir, bir üzeri dörtten. Dolayısıyla burası bir gelir. Burası da dört olduğundan bu çarpımın sonucu nedir? dörttür arkadaşlar. Şimdi gelelim şu ikinci ifadeye arkadaşlar. Burada içine yazdığımız sayı ne arkadaşlar? üç. Yani A üç. Kaç kenarımız var arkadaşlar? üç kenar olduğuna göre N'miz de nedir? üçe eşittir. Yine burada yerine yazıyoruz arkadaşlar bu ifadeyi. N çarpı demiş. Yani üç çarpı A üzeri N. Yani üç üzeri üç olmuş olacak. Dolayısıyla yirmi yedi çarpı üçten burası da seksen bir gelmiş olur. Bu ifadede ne oldu? seksen bir olmuş oldu. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı ne olur arkadaşlar? dört çarpı seksen bir gelmiş oldu. Bize sorulan neyi? Bu çarpımın değerini gösteren sembol aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilere bakalım. Öncelikle B seçeneğine bir bakalım arkadaşlar. B seçeneğine dikkat edin. A neye eşittir? üçe eşittir. Kaç kenarımız var arkadaşlar? dört tane kenarımız var. Dolayısıyla bakın burada yerine yazıyorum. N çarpı yani dört çarpı A üzeri N. A dediğimiz ne arkadaşlar? üç. N dediğimiz dört. Dikkat ederseniz bakın ne çıktı? dört çarpı üç üzeri dört. Bu ifade neydi? Bu da dört çarpı üç üzeri dört. O halde doğru cevap Bursa. Örnek on üç ÖSYM'nin iki bin on sekiz T Y T'de sorduğu soru. Elinde bir oyun hamuru olan Melis şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor arkadaşlar. Üçüncü adım sonunda sekiz parça oyun hamuru ne yapıyor? Elde ediyor. Bakın ilkinde bir ilk kısımda iki tane elde ediyor arkadaşlar. İkinci kısımda dikkat edin, her birini ikiye böldüğü için ikinin karesi yani dört tane. Üçüncüsünde ne gelecek arkadaşlar? Her birini ikiye böldüğü için iki üssü üç. Dikkat ederseniz üstlerimiz ne yapıyor? Birer artarak devam etmiş oluyor. Melis başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki yerine üç parçaya ayırsaydı dördüncü adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde edilirdi diyor. Şimdi iki değil de üç parçaya ayırsaydım ilkinde üç tane oluşurdu arkadaşlar. İkincisinde ne olurdu? üçün karesi. Üçüncüsünde ne olurdu? üçün kübü. E, dördüncüsünde ne olacak arkadaşlar? üç üzeri dörtten seksen bir tane oyun hamuru elde ederdi. Yani doğru cevap Edirne.
Örnek on dörde geldik arkadaşlar. Çarpımının sonucu olan sayının sondan kaç basamağı sıfırdır diye bize sormuş. Sondan kaç basamağı sıfırdır bulabilmek için arkadaşlar sayıyı on üzeri üslü şeklinde yazmaya çalışıyorduk hatırlayın. Dolayısıyla sondaki sıfır sayısını buradan yakalıyorduk. O halde seksen üzeri dokuz sayısını sekiz çarpı on üssü dokuz şeklinde yazabiliriz. Buradaki yirmi beş de nedir arkadaşlar? beşin karesi üssü on dört olarak yazdım. Dolayısıyla buradaki dokuzu her birinin üstüne dağıtalım. Yani ne oldu bu? sekiz üzeri dokuz çarpı on üssü dokuz çarpı burası da ne olur? beş üzeri yirmi sekiz olmuş olur. sekiz arkadaşlar ikinin neydi? Kübüydü. Dolayısıyla iki üzeri üçün dokuzuncu kuvveti üç çarpı dokuzdan buradan yirmi yedi gelmiş olur. Çarpı on üzeri dokuz. Buradaki beş üzeri yirmi sekizi de arkadaşlar beş üzeri yirmi yedi çarpı beş üzeri bir yazdım. Yani şuradaki üstleri ne yaptım? Aynı yapmaya çalıştım. Üstler aynıysa altlar ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Çarpalım. on üssü yirmi yedi olur arkadaşlar. Çarpı yanında ne var bakın? on üssü dokuz. Bir de burada beşimiz kaldı. Dolayısıyla beş çarpı on üzeri topladığım zaman arkadaşlar ne geldi buradan? otuz altı gelmiş oldu. Demek ki beşin sağ tarafında kaç sıfır var arkadaşlar? otuz altı tane sıfır vardır. Sondan kaç basamağı sıfırdır dediğine göre arkadaşlar otuz altı basamağı sıfırdır. Örnek on beşe geldik. Bilim insanları evrende bulunan galaksi yani gökada sayısının on üzeri on bir ile on üzeri on iki kapalı aralığında olduğunu tahmin ediyormuş arkadaşlar. O halde on üzeri on bir ile eşit olarak alıyorum galaksi sayısını arkadaşlar on üzeri on iki kapalı aralığındaymış. Her bir galakside ise on üzeri on bir ile on üzeri on iki kapalı aralığında yıldız bulunduğu tahmin ediliyor. Yıldız sayısı her bir galakside arkadaşlar on üzeri on bir ile yıldız sayısı on üzeri on iki kapalı aralığındaymış. Buna göre evrendeki tahmini yıldız sayısının en büyük değerinin en küçük değerine oranı nedir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla galaksi sayısını en fazla alalım. Nedir en fazla? on üzeri on iki. Her bir galakside arkadaşlar kaç tane yıldız var en fazla? on üzeri on iki. Dolayısıyla bunu da on üzeri on iki ile çarparsam en fazla yıldız sayısını bu şekilde bulabilirim. Peki en az yıldız sayısını ne bulacağım? En az galaksi sayısı nedir arkadaşlar? on üzeri on bir. Dolayısıyla her bir galakside en az kaç yıldız vardı? on üzeri on bir. Dolayısıyla pay kısmını çarparsak on üzeri ne geliyor arkadaşlar? Tabanlar aynı. Üstleri topladığım zaman yirmi dört. Aynı şekilde buradan on üzeri ne gelir? yirmi iki. yirmi iki yukarıya negatif olarak geçerse onun karesinden yüz olarak buluruz. Örnek on altı arkadaşlar. Verilen ifadelerde bakın. Buradaki üçgen, kare, yıldız sembolleri yerine hangi işlem işaretleri yerleştirilirse sonuçlar birbirine eşit olur diye bize sormuş. Önce şu üslü ifadeleri bir yazalım arkadaşlar. Ne var burada? sekiz yerine ne yazabilirim? iki üzeri üç. Bunun da karesini aldığım zaman ne oldu bu? iki üzeri altı. Diğer tarafta ne var arkadaşlar? iki üzeri yedi.
Buraya bakalım. dört üzeri altı. Bu ifade neydi? iki üzeri on iki idi. Yine burada dört üzeri altı var arkadaşlar. Bu da iki üzeri on ikiye nedir? Eşittir. dört üzeri yedi var. ikinin karesinden dolayı bu iki üzeri ne oldu? on dört oldu. Burada da ne var? iki üssü bir var arkadaşlar. Şimdi A seçeneğine bakalım. Ne diyor? E, üçgen yerine artı yaz demiş. Yani iki üzeri altı ile iki üzeri yediyi ne yapacağım? Toplayacağım arkadaşlar. E, buradaki kare yerine çarpma yazmamızı istemiş. Yani bunları çarpacağız arkadaşlar. iki üzeri on iki ile iki üzeri on ikiyi çarpacağım. Yıldız yerine de çarpma yazmamızı istemiş. iki üzeri on dört ile ikiyi ne yapacağım? Çarpacağım. Zaten burası ne gelir arkadaşlar? iki üzeri on beş gelmiş olur. Burası ne geldi? iki üzeri yirmi dört. Bakın farklı. Oysa hepsi birbirine eşit çıkmasını istiyor bizden. Demek ki A seçeneği olamaz arkadaşlar. O halde hemen ortadaki C'ye bakalım arkadaşlar. Çarpı yazmamızı istemiş bakın. Üçgen yerine çarpı yazalım. Bakın şuraya çarpı yazalım. İkinci kısma artı yazmamızı istemiş. Diğerine de bölü yazmamızı istemiş. Şimdi bakalım. iki üzeri altı ile iki üzeri yediyi çarptığım zaman ne geliyor bakın? iki üssü on üç. iki üzeri on iki artı iki üzeri on iki. Ne demek bu? iki tane iki üzeri on iki yani iki üzeri on üçe eşittir. iki üzeri on dördü de ikiye bölersek arkadaşlar bakın iki üzeri on dört bölü iki. Buradaki bir yukarıya eksi olarak geçer. iki üzeri on üç olur. Yani üçü de ne çıktı bakın birbirine eşit çıkmış olur. O halde doğru cevap C. Örnek on yediye geldik arkadaşlar. Çarpma oyunu oynayan Can ve Canan yukarıdaki panodan birer tane sayı seçiyor. Seçtikleri sayılar aynı ise bunların eksi beşinci kuvvetini ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Alıyormuşuz. Seçtikleri sayılar farklı ise sayıların üçüncü kuvvetleri aldıktan sonra birbiriyle ne yapılıyor arkadaşlar? Çarpılıyor. Elde edilebilecek en büyük sayının en küçük sayıya bölümü kaçtır diye bize sormuş. Öncelikle en büyük sayı için arkadaşlar buradan bir tane sayı seçelim. En büyük sayı için bakın üç üzeri eksi üçü seçtim. Diğer sayıyı da üç üzeri eksi üç seçtim. Yani birbiriyle aynı seçtim arkadaşlar. Aynı seçtiğim zaman ne diyor bize? Bunun eksi beşinci kuvvetini al diyor. Yani üç üzeri eksi üçün eksi beşinci kuvvetini alırsak arkadaşlar bakın buradan üç üzeri on beş gelir. Dolayısıyla en büyük sayıyı elde etmiş oluruz. Şimdi gelelim en küçük sayı arkadaşlar. En küçük sayı içinse bakın eksi üçün kübünü alıyorum. Dikkat edin. Eksi üçün kübünü aldım. Diğer sayı olarak da üçün karesini aldım. Yani birbirinden farklı aldım. Birbirinden farklı aldığım zaman ne diyor? Üçüncü kuvvetleri alındıktan sonra birbiriyle çarp. Bunun üçüncü kuvvetini alacağım. Bunun da üçüncü kuvvetini alacağım. Tabii bunun üçüncü kuvvetini aldığım zaman negatif geldiğini, bunun da pozitif. Dolayısıyla çarptığım zaman ifadenin daha da küçüleceğini görüyorum arkadaşlar. Eksi olduğu için bu ifade eksi çıkacak. üç üzeri ne gelir? dokuz gelmiş olur. E burası artı. E, üç üssü ne gelir arkadaşlar? Burası altı gelmiş olur. Eksi ile artının çarpımı eksi geldi. Bu da üç üzeri ne geldi? on beş. Yani eksi üç üzeri on beşe nedir arkadaşlar? Eşittir. Ne istemiş bizden? Bunların ikisini birbirine böl demiş arkadaşlar. Yani üç üzeri on beşi eksi üç üzeri on beşe bölersek buradan sonuç eksi bir gelir.
Örnek on sekize geldik. Ö S Y M'nin iki bin yirmi T Y T'de sorduğu soru arkadaşlar. Bir proje için Türkiye'nin seksen bir ilinin her birinden on altı tane okul belirlenmiş arkadaşlar ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiş. Dolayısıyla buradan müdür sayısını bulabiliriz arkadaşlar. Dikkat edin, müdür sayısı ne eşittir? seksen bir ilin on altı okuluna göndermiş. Dolayısıyla müdür sayısı seksen bir çarpı ne olacak arkadaşlar? on altı olmuş olacak. Okul sayısı kadar ne vardır? Müdür vardır. E seksen bir neydi? üç üzeri dört. on altı neydi? iki üzeri dört. Dolayısıyla üstleri aynı, altları çarparsak altı üzeri dört tane ne vardır? Müdür vardır. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki otuz beş öğretmene ne yapmış? Göndermiş. Dolayısıyla müdür sayısıyla otuz beşi çarparsak arkadaşlar neyi buluruz? Öğretmen sayısını bulmuş oluruz. O halde öğretmen sayısı altı üzeri dört çarpı nedir arkadaşlar? otuz beştir. Ne istiyor bizden? Müdür ile öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır? Yani altı üzeri dört ile arkadaşlar neyi toplayacağım? altı üzeri dört çarpı otuz beşi toplayacağım. Bakın ikisinde de ortak olan ne vardır? altı üzeri dört parantezini alıyorum. bir artı buradan otuz beş gelir. Dolayısıyla burası otuz altı geldi bakın. altı üzeri dört çarpı altı üzeri iki geldi. Yani altı üzeri altıya nedir arkadaşlar? Eşittir. Yani doğru cevap Ceyhan. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.